Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Konuşan Kediler 3'ü izliyoruz.
Bana verebilir mi? Konuşan Kediler 3 başlayacak.
Bilen çıksın. Buyurun.
Onu kaçırmamam lazım.
Hazır mısınız? Başlıyoruz.
Anne! Hop!
Nereye?
Ah, çok merak ettim. Ne yemek yaptın?
Bana ne zararından? Ne demek bana ne ya?
Açlıktan öleceğim. Bekle beni yemek.
Çattık arabalar.
Geliyorum sana. Allah!
Çekilsene be. Halledin sen ne karışıyorsun?
Şuradan da şöyle gidelim. Hop! Allah! Çantayı koyduğu yere bak herifin. Anam!
Bak kardeş.
Lan Mustafa ne dağınık adamsın lan.
Biz kesmiş olarak işimiz gücümüz var bizim.
Bir kere de topla şu odanı. Ah belim.
Çözün mevzunuzu.
Hop! Çek elini o bilgisayardan.
Yolumuza gidelim.
Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni.
Hayır, sakin ol. Polise haber verdim, gelir şimdi.
Çek elini.
Çattık ya.
Lan oğlum çek elini. Vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze!
Anlatsın bakalım derdini.
Lan ısırırım seni.
Çekin arabanızı, tadımı kaçırmayın.
Şu salatalığı da şuraya koyalım, şu gerizekalı kedi korksun biraz.
Yoksa çok fena olacak.
Koridorda yemek neymiş görsün.
Abi silah nereden çıktı ya bir dur.
Hadi!
Yakalayacağım seni. Dursana oğlum, müsaade. Hop.
Hah, polis fazla geldi, onu kaçırma zaten şimdi.
Evet. Ay. Gerizekalı kafamı kırıyordun. Aha da düştü.
Ay Allah Allah! Lan ne yapıyorsun böyle, şaka mı olur lan?
Memur Bey gözünü seveyim al şu elini başımdan.
Anne mamamı getirsene.
Ne oluyor be? Ne tartışıyorsunuz? Bu şahıs geldi bana çarptı.
Bu ne lan, yine mi aynı şaka? Nefret ettim aynı şakalardan ha.
Zarar var demiyor. Zararım yok.
Ha ne güzel sarı bir bot.
Hala zarar diyor. Oğlum manyak mısın sen?
Hop. Ay lan delikmiş bu.
Tamam.
Ay al suda sabunluymuş, gözüm yandı lan.
Tamam tamam sakin olun.
Allah.
Kimseyi
Ay.
Of amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz. O ne lan? Balık mı o? Ay Allah seni!
Biz getirmedik komiserim.
Lan yine mi sen ruh hastası pislik?
Siz olay der misiniz? Yeni yeni geçiyorduk, bizde ilgisi yok.
Ne kadar tembel bir kedi. İnsan tembelleşti iyice son zamanlarda.
Ne taşıyorsunuz?
Ya gerçekten bugün kendimi bir tuhaf hissediyorum yani.
Güvenlik şirketi için lojistik babında.
Üstümde bir salaklık var ama anlamadım.
Aşın izninizi bırakalım. Tamam komiserim.
Allah Allah. Bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba? Anne! Dedemin resmi niye yerde? Allah! Tekir baksana yeni arkadaş getirdik oğlum.
Aa Zeynep sen misin? Bu kim lan?
Aç bakalım.
Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur zombi midir?
Hiç gerek yok komiserim.
Bu ne lan?
Çok vakit kaybettik zaten.
Gelme lan!
Arkadaşlar hasta oluyorum.
Lan gelme lan!
Hadi gidelim.
Ulan patladı herif ya.
Birlik olup olmadığını ben sana veririm.
Lan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe.
Lan oğlum Bob yine mi yapmadın lan ödevini? Ha? Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan bu? Ne tembellik bu ne zamandır ya? Ha?
Öğretmenim vallahi elektrikler kesildi ya.
Ha tabii tabii kesilmiştir. 6 kere 8. Otur lan 0. Otur 0 lan.
Şurada saklanalım.
Ama açarsan canından olur.
Geliyor. Hoppa! Gel bakalım sahip, çorap kontrolü var. Bir koklayalım şu çorapları nasılmış.
Tamam tamam sakin ol. Daha sakin ol dedi değil mi?
Ulan bu ne oğlum? Lan bu ne iğrenç koku lan bu. Çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan?
Kakam geldi hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti hop hop hop.
Hazır. Nişan al. Ateş! Oy anam.
Yok, olmadı, bu yenmez.
Anne yemek bitti.
Ne uğraşacağımızı bilmiyorsun.
Uyan bana bu ne lan?
Büyük bela oluyor başımıza. Ama selamını söylüyorum.
Sakin ol köpek, gözüne bakacağım. Aa, ben veterinerim. Şimdi de kulağına bakayım. Kulağına sakin ol. Ay, kulağında da bir şey yok.
Fırtına.
Tamam, sakin, sakin oğlum. Biraz kaşınmam lazım tabii. Fikri misin nesin?
Geçiyor yapma öyle.
Ağzına bakayım. Aç ağzını.
Sen kaldır mı?
Aç. Aç lan.
Ya aç gözlü kedisin ya. Kendininkini yedin, şimdi benim tabağımı yiyorsun. Tamam artık yeter. Gel kay kenara. Tamam. Tamam lan azıcık yedim çekil. Lan azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun orada burama dur. Anne bu ekmekler ne zaman olacak? Çok acıktım.
Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan?
Çok sağ olun abi.
Lan kedi mi porsuk mu belli değil.
Sayenizde çok büyük bir ağın en önemli bağlantılarından birini yakaladık.
Tipine bak şunun ha. Lan bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmasın ha.
Ya kardeş, sen yıllardır kaç kardeşiyle uğraşıyoruz biliyor musun?
Lan ne tipsiz bir kedi ya. Ay anam. Lan ödüm patladı ha.
Sen bir şey oldu haber ver yeter. Doğrudur.
Kaka.
İhtiyacın olduğu zaman ara sen abi.
Kaka. Nereye gittin ya?
Yekten yetişir.
Kaka.
Ali, çok güzel.
Oo susamışım vallahi kakayı ararken.
Sorun yok abi.
İyi geldi bu su.
İstersen ben de geleyim desteğe. Yoksa bunları birlikte kazıyabiliriz. Ne zaman ihtiyaç olursa abi biliyorum.
Neyse yok galiba.
Eyvallah. Hadi beyler.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın.